Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Süper Lig'de ezeli rakibi Galatasaray ile şampiyonluk yarışını sürdüren Fenerbahçe yeni sezon içinde transfer çalışmalarına başladı. Stoper rotasyonunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe gözünü Liverpool'un tecrübeli yıldızı Joel Matip'e dikti. Yeni sezonda Çağlar Söyüncü'nün bonservisini almaya düşünmeyen Sarı Lacivertliler, Leonardo Bonucci'nin de opsiyonunu kullanmayacak. İngiliz basınından Team Talk'ın haberine göre, stoperde doğan boşluk ise Liverpool'la sözleşmesi bitecek olan Joel Matip'le doldurmayı planlayan Fenerbahçe'nin iki hafta önce Kamerunlu stopere resmi teklifte bulunduğu ortaya çıktı. Fenerbahçe Transfer Komitesi, dört Aralık'ta çapraz bağları kopan ve Haziran sonunda sahalara dönecek olan Matip'in sağlık raporlarını da istedi. Sağlık raporları, Fenerbahçe Sağlık Heyeti tarafından incelendikten sonra taraflar yeniden bir görüşme yapacak. Haberde, Matip'in Liverpool'dan haftalık yüz bin sterlin kazandığı ve Suudi Arabistan ekipleriyle Fenerbahçe dışında pek çok takımın bunu karşılayamayacağı belirtildi. Fenerbahçe'nin transfer teklifinde bulunduğu Joel Matip'e İtalya'nın iki devi Lazio ve Roma'da talip. iki bin on altıda Schalke'den Liverpool'a bedelsiz olarak gelen Joel Matip, sekiz yılda kırmızıların formasıyla iki yüz bir maça çıktı. on bir gol, altı asistlik performans sergileyen otuz iki yaşındaki stoper, çeşitli sakatlıklar nedeniyle ise bu süreçte yüz kırk maç kaçırdı. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.